Evet, kayıt baba.
Bu benim komşu bu Gökçören'in yeni ağalarından Şeref Sıraplı arkadaşımız. Bugün iki günden beri buraya yüz torba çimento getirmiş. Evin her tarafını betonluyoruz. Bu toprağın üstünü basmıyor, bütün beton üstünü basıyor.
Aha bu ah.
Bu arkadaş ustamız. Bu muhtarlar yeni muhtarımıza oy vermediğinden dolayı taş döşeği vermemişler. İnşallah yeni muhtarımız, yeni adayımız bu arkadaşın evinin önünde taş döşeği verir bir taş seçimde.
Muhtar bilmez kızar ama. Yalan tabii canım, gerçek döküyorum.
Canım biz gerçekleri konuşuyoruz. Bu
Yalan yok mu işin?
bu bu yerler aslında taş döşenecek yer.
Tamam olsun. Abi taşlar bitti temel.
Ay senin.
Evet böyle.
Parası var bugün teslim gün.
Hadi bu.
Yağmur sabah yağdı Muzaffer. Selim de almış gelmiş o kadar hidrolik kalkıyor olmaz ya. Üstü de çekerim o yer yığıldı bıraktır bıraktır verir mi?
Allah!
Ya arkadaş. Yerde çamur oldu değil de. Yolun
Zarar etmez ya, diğer döküyor değil mi?
dayak dayadı.
Düşmez mi?
Bu ölürse gidecek.
Hala serdik altına.
Laylon serdi. İkiden bire kaldık yani. Zaten görüyor gitti. Aktar bakalım.
Orijinal arabası geçecek şurada.
Beton böyle atıyorlar.
Tarlar bütün verecek. Yok ha. Adamlar
Kayda kayda.
çalışmıyorsun, çalıştıracak adamlar, çalışsın.
Ama kayda.
Ve olursa şey, güzel olur işte, iyi olur. Bir tane yağ çıktı geldi. Ola, Yusuf'un yerlerinin her yer döşendi ya.
Geldi ya.
Bir bizim burası kalıyor. Bu kadar yere de vermediler kaç senden beri.
Bizden bir lira mazot parası almadık ki. Adamlar diyorlar ki yardı keserlerdi.
Bizim ola bitti sanırım. Alcanın oraya gitmedi.
Aa daha ben. Ne?
Alcanın oraya.
Aa, aşağı aşağı oruç tutuyor. Kenan'ın oraya da yapıldı.
Bir daha sesim başında.
Daha taşlar başlıyor ya. Sonra işte taş başladı.
Abi mecen ikinci o şeref yerim.
Kafası parayla <laughs> Gökhan uzağa çek bunlara. Bunlar beni batıracak, ben batıracak.
Bunlar terden.
Yövmiye iki, iki yüz elli liraymış diye usta. Ama lende. üç yüz lira ustalıkı de.
Kı- Kıyıda.
Kayıtta mı?
Evet.
Tabii canım yani, bu beton işi bu.
Bu betoncular hep Bodrum'dan öğrendi geldi. Bodrum ustası bunlar. Buradan bir tek yerli bu yeni betoncu da zaten az var yerli. Bunun diğerler hepsi Bodrum işçisi, Bodrum ustası. Bu beton dökmeye, beton karmaya hep Bodrum'da öğrendim bunlar.
Kat eniştem. Yok ben.
Bu Salih dediğimiz arkadaş günde tam kırk ton varıyor.
Ya bu on sene önce gel bilmiyorum. Değil değil.
Ya olmaz tabi. Tamam diyecek yani.
Ama elle be amca sonra kırk top kıralım gebel karım da gebel.
Ya evveli diyeceksin yani şimdi. Yaptık yaptık diyeceksin, geçti diyeceksin.
Şimdi karı gönderlik.
Gökhan güzel yerler, yerler, ayağı da.
Adam bile yok Salih Hoca arıyor. Sen kırk tane arıyorsun, benim
Ora.
Yine ağzımız oluyor da diyor.
otuz tane var.
Yok oldu ya şu kadar.
Evet, böyle oluyor.
O sen on tane tadı.
Bakın.
Hala be.
Oyusunu şuraya lan. Oyusunu dipten beri.
Direkt zamanı geldi yani.
Bakın böyle oluyor.
Bu senin bir çekişin var yok çekelim. Akıl var ki bir çekelim. Bundan gel otobüsü.
Evet abi.
Ya ben onu da dedim. Ha dedim aklım geldi.
Ağalık nerede bizi baksan hele bir çörek var Gökhan.
Abi.
Nereden var? Orada şey ama.
Bu patron günlük böyle burada beş tane işçi çalıştırıyor.
Ben aklım geldi zaten.
Bu işçilerin yövmeleri iki yüz elli bin lira günlük.
Nerede bağlandı? Bu nasıl bastı?
on günden beri bu işçi anında çalışıyor.
Doğru peki. Bir de ayarladı bak.
Parasını alın.
Bak.
Yine yine güzel. Yine güzel.
Tamam
Karısı da şey soğandım, soğandım, yavaş yavaş güzel.
Ne
Sağ soğandım. Vallahi güzel çıktı oğlum.
Tamamına iki yüz, iki yüz sene o çalışalım de.
Adam bundan sonra beton mu gönderir?
Salih Hoca batırıcı gelmiş bunları.
Ya.
<laughs> Uğraşmayacağım böyle bir şey.
Ya. Ya o koğuşatım oldu Allah bilmiyorum.
Benim işe bak.
Anamın amına çıkarayım işini koştum.
Toparlanın da abi. İki tane adam bulmuş şeyden. Kardeş.
Bütün belli basma öyle kalsın. Aklımda kalsın orası. Bir daha çukur düşecek.
Evet, böyle oluyor.
Güzel oluyor değil mi?
Evet, güzel oluyor.
Bakalım yengarı delaletli. Yengar alırsak öyle koyduk.
Allah abi bizim de gel yapıyorum, ayıp olan işler var. Öyle böyle zararlı işi bırak.
Şuradan döksen ben sağ olun.
Burada da. Burada da. Burada alt taraftan olmaz. Getir.
Evet, böyle yapıyorlar.
Dök buraya.
Değil mi?
Getir getir. Doldur.
Yeter yeter.
Yeter.
Tamam. Kapat mısın sağ sol tarafı?
Sol tarafı. Kapat ya. Sen ta o köşeye doğru bak hemen doğru.
Kim var su içecek? Güzel, sen içtin su.
Burası. Burası gözüntü bozmuyor. Yatağı yeni verdik değil mi? Müzik müzik olacak değil mi?
Yağmur. Şey yağmur suyu olsun. Neyin? Neyin
Şeref sen ne yapıyorsun lan?
İçemem.
Ha.
Eh, anlamadım.
Ha?
Anlamadım.
Ya sen
Yakında uzun burnu gidersen fındık fındık.
değil mi?
Alıvereceksin ayağını bir tesünger terlik.
Eh.
Halas gibi patlak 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 patlasın.
Ne yapayım, bacağım bir aşağı çek orada bir yukarı gider. Nereye kalacak? Hayır işte.
Ne başına boy başı dedi bu ya?
Diğer oraya üç yanır güne başladı.
Tavşanlar da hani ev üstünde terli patladı veri babası rahmetli. Babalı rahmetli adam şaplak kalktı vurdu. Eski adamlar bir görülen kiyen terli çeşit sanıyor zaten. Bir çeşit geliyor onlara göre.
Hani bu sünger bir şeydi.
Bir tuhaf.
Aha. O sünger olur.
Coşkunun arabasını
Coşkuyu bir
Toplanıp ya dünya geçiyor.
Geçiyor olmaz yüklenme.
Sözden al, sözden al, sözden al.
Hay?
Sözden al, sözden al.
Bacına ne kayırıyor lan? Hadi bakalım. Ha? Ne olsun yere.
Hadi ben gidiyorum kolaya.
Hadi bakayım.
Allah'a emanet olun. Oraya geldi ana, ne yapıyorsun?
Sağ ol. Çiçeklik yapıyorsun. Çiçek dikeceksin.
Bak, bakın ana dikildi.
Buraya onaracaksın.
He.
Çiçek dikeceksin. Yazın buralarda çiçek yapacağım.
Bak gelin, bak gidelim, bak otalım böyle.
Ha. Çay içerken o da çiçeklerin arasında oturacağız.
Ha, bu ev benim evim. Yeni gelen var da bu ev benim. Görmeyen var da bakın böyle. Bu ev benim. Bu annem. Yanıma yeni gelen var da annem. Bu benim annem. Hele arka ne var dedik, yedik mi?
Erik, bu zeytin ağacı, bu da erin ana
He. Bu yatak ne var oğlum?
bir ay sonra olur.
Ablam bile ne görüyor de?
Yeşil erik.
Evet, videoda bitiyor. Beğeni, yorumu bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bye bye.